Alo Kahraman, nasılsın oğlum?
İyiyim Suna abla, hayırdır?
Ya ben Yusuf'u aradım da açmadı, merak ettim. Gece de gelmedi. Sen gördün mü onu, biliyor musun nerede? Kahraman?
Ha, buradayım Suna abla. Akşam ben onun yanından ayrıldım. O arkadaşlarla takıldı. Onlarda kaldı. Merak etme sen, endişelenme.
Ha tamam, tamam iyi çok şükür. Tamam canım, ben merak ettim diye aradım seni. Tamam canım. Hadi görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz.
Oh, çok şükür. Hacı amca, ne oluyor? Şükranlar nerede?
Onlar gittiler kızım.
Nasıl ya? Nereye gittiler?
Bilmem ki. Sordum ama bana söylemediler. Anahtarı da gece bana bıraktılar gittiler.
Gece gece.
Evet, eşyaları da bırakmışlar gitmişler.
Peki. Allah Allah.
Günaydın.
Ay, Allah cezanı vermesin. Altıma yapıyordum yemin ederim.
Bence boğuluyordun da.
O da var.
Kusura bakma ya, affedersin. Yağmur nerede?
Sabah erkenden gitmiş.
Nereye gitmiş?
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama sabah sabah kendimi bozmayayım. Ne bileyim ben nereye gitmiş. Gitmiş işte. Kahvaltı hazır. Otur da çay doldurayım.
Yok, benim çıkmam lazım ya. Ben işe geç kaldım da. Her şey için sağ ol.
Sen sağ ol aslanım. Ama var ya harbi delikanlısın ha. Tuttum seni. Bırakmadın kızı. Onun öyle hırçın davrandığına bakma. Yanık sana besbelli.
Biliyorum.
Havan batsın.
Sağ ol her şey için, eyvallah. Görüşürüz.
Güle güle. Sen sağ ol.
Günaydın.
Günaydın.
Neredeydin bütün gece? Öldüm meraktan.
Arkadaşımda kaldım.
Haber verebilirdin.
Söyledim Meryem ablaya.
Yağmur. Senin annen benim. Ben dururken evdeki hizmetliye mi haber veriyorsun? Bu gece gidiyorsun yani, öyle mi? Bu kadar çabuk yani.
Beklemek için bir sebebim yok. Yani Fulya ile konuştum. Belki hatırlarsın hatta Fulya'yı liseden. Madrid'de yaşıyor. Ha işte kendi düzenimi oturtturana kadar onda kalacağım ben de.
Bugün sigortacılar gelecekti. Baban sağlığında hayat sigortası yaptırmıştı. Bize tazminat ödeyecekler.
O nereden çıktı?
Baban ölümünden sonrası için de bizi düşünmüş Yağmur.
Neriman.
Suna.
Şükranlar gitmiş, haberin var mı?
Yo, nereye gitmişler?
Ben gördüm. Dün gece geç saatte kahveyi kapatırken cillop gibi bir cipe binip gittiler vallahi.
Kimdi oğlum? Tanıdık birileri mi?
Karanlıktı, içindekileri görmedim.
Şükran? Şükran!
Gitmekte haklılar tabii. Mahallede rezil oldular zaten. Daha ne yapacaklar yani?
Öyle deme, Allah başa vermesin.
Nereye gitmişler peki?
Onu bilen yok.
Sana bir şey demediler mi Suna?
Yo.
Bir Allah'a ısmarladık demek için de mi uğramadı?
Hiç gelmediler.
Allah Allah.
Neyse.
Suna, otursana çay söyleyeyim.
Sağ ol abi, dükkana gideceğim. Görüşürüz.
Tamam canım, ben de geliyorum birazdan. Allah Allah. Abi, kaçtı o tren, kaçtı.
Hı.
Bakma boşuna.
Ne treni?
Suna'yı diyorum. Komiser İbrahim açılmış buna. Suna'nın da gönlü var gibi.
Şerefsiz.
Hani şerefsizliğini gördün acaba? Dost doğru adam işte.
Ya bana bak, sen benim damarıma damarıma basma ha.
Ay ne dedim ben şimdi? Suna'dan uzak dur diyorum. Hayret bir şeysin ya.
Özcan, oğlum çay getir ya, çay getir.
Günaydın.
Günaydın. Kusura bakmayın geç kaldım. Bir daha olmayacak.
Bir dahası olmayacak Yusuf. Kapıya talimat verdim. Bir daha geç kalırsan içeri alınmayacaksın.
Peki, anladım.
Ben de anladım.
Neyi anladınız?
Seninle işimiz var. Evet. Bak bakalım dosyaya ne eksik. Evet, cevap. Pekala. Suç.
Ve ceza.
Yani?
Yani cenaze fotoğrafları.
Cenaze fotoğraflarından delil çıkmaz.
Delil çıkmaz ama bizi delile götürebilir. Katil yarattığı acıyı görmeye gelir. Eserini görmek ister. Kontrolün onda olduğunu bilmek.
Evet. Anlaşıldı. Ne diyorsun Serdar?
Bu çaylak galiba haklı Tuna Hanım.
Daha çok fotoğraf istiyorum. Bu fotoğraflar yetmez. Polis fotoğrafları diyorum.
Tamam. Anneciğim merak etme, ben dün gece arkadaşımda kaldım da geç oldu diye arayamadım seni, kusura bakma.
Tamam canım, olur öyle şeyler. Ben sadece merak ettim seni. Neredesin?
Emniyetteyim.
Emniyette mi?
Evet. İbrahim abiyle konuşmam lazım işle ilgili.
Ne işi?